Arkadaşlar, Teknik Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle LGS'de veri analizi ile alakalı güzel bir soru çözümü yapacağız. Zaman kaybetmeden hemen sorumuza geçebiliriz. Diyor ki bir atölye 3600 tane ürün dikiyormuş. Bunların daire grafiğinde dağılımları verilmiş, sütun grafiğinde de ne kadar defolu olduğunu vermiş bize. Verilen bilgilere göre 135 tane defolu varmış, ne gömlek. Peki gömleklerin arkadaşlar sütun grafiğine baktığımız zaman %15'i defolu. O zaman sağ tarafta yazacak olursak 15'te 135 olarak görünüyor defolular. O zaman toplamı kaçtır gömleğin? Yüzde G olarak gösterelim. Bu bunun 9 katı. Bunun da 9 katını alırsak gömleğin sayısının arkadaşlar 900 adet olduğunu söyleyebiliriz. Gömlek şurada yazdık 900. Şimdi kazağa geldik. Kazak açısı verilmiş bize. Sol alttan yazıyorum. 360'ta 50 verilmiş. Toplam 3600 olduğuna göre kazak sayısı kaçtır? Bu bunun 10 katı, bu da 10 katı olacak. Kazak sayısı arkadaşlar 500'e eşitmiş. O zaman buraya da 500 yazdık. Sonra diyor ki defolu kazak sayısı. Defolu kazak sayısı %20'ymiş. 500 çarpı, bakın burada 20 olarak verilmiş. 20 bölü 100'le çarpıyoruz. Bununla burası sadeleşirse 5. 100 tane kazak defoluymuş. Defolu pantolona eşit olduğunu söylüyor. Pantolonun %10'u defoluymuş. O zaman 10 da 100 ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Tamamı yüzde kaçtır? Bu bunun 10 katı, bunun da 10 katını aldık. 1000 tane bulmuş olduk. Bu ne bizim pantolon sayımız. Toplamına bakalım. 1000 tane pantolon var. 500 tane kazak var. 900 tane de ne varmış arkadaşlar? Gömlek. Topladığımız zaman 2400 yapar. Toplam üretimimiz kaçtı peki? 3600'dü. 3600'den 2400'ü çıkarttığımız zaman 1200 olarak neyi buluyoruz? Eteğin miktarını. Ne diyor bize? Eteğin defolu miktarını sormuş. %5'miş arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki 1200 çarpı 5 bölü 100. Burayı da 1, 2, 1, 2, 0'ı silersek 60 ve cevap Denizli olarak bulmuş oluruz. Bu şekilde tek soruluk videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.